Kızılcık Şerbeti'yle milyonların sevgilisi olan Sıla Türkoğlu, genç yaşta adım attığı renkli dünyada nasıl zirveye tırmandı? İşte Sıla Türkoğlu'nun renkli portresi.
19 yaşında ağlayarak başlayan kariyerinde Kızılcık Şerbeti ile zirveye ulaştı.
Yani güzel bir hikayemiz var. İnanıyoruz, inançlıyız.
Sıla Türkoğlu ana sınıfı öğretmeni olacakken nasıl oyuncu oldu?
İlk ana sınıf öğretmeni olmak istiyordum.
Kızılcık Şerbeti'ndeki rolü öncesi oyunculuğu bırakmayı neden düşündü?
Ağlamak, her gün depresyon.
Senin yüzünden oldu Fatih. Sen yaptın önce. Her adımında başarıyı hedefleyen Sıla Türkoğlu'nun
Başarı, başarı, başarı.
tüm kariyeri ve bilinmeyenleri. Henüz 20'li yaşlarında ekranların en sevilen kadın oyuncuları arasına giren Sıla Türkoğlu, oyunculuk kariyerindeki ilk adımı 19 yaşında Ağlama Anne dizisiyle attı.
Sen almadın mı bunu nüfusa?
Aldım abla da ne yapsaydım? Babam seni annesi bilecek dedi o şartla.
İyi işte. Bilsin annesi seni. Elimdeki her şeyi aldın. Tamam mı? Alacağını aldın, defol git şimdi. Bunu da, seni de bir daha burada görmek istemiyorum. Anladın mı?
Bölüm oyuncusu olarak bir kere göründü dizide. Bol bol ağladığı bir roldü ilk oyunculuk deneyimi.
Onun kokusunu ben kimseden habersiz çaldım. Hırsız gibi öyle kokladım. Koku var ya o koku. Koku benim canımın parçasıydı.
Genç yaşta oyuncu olan Sıla Türkoğlu aslında çocuk yaşlarda başka hayaller kurmuş.
İlk ana sınıf öğretmeni olmak istiyordum. Sonra bir ara veterinerliğe gittim. Sonra bir ara polis olmak istedim. Böyle hepsini. Sonra bir ara böyle avukatlığa döndü. Bir anda <laughs> oyuncu oldum.
Ama bu hayallerden vazgeçmek istediği zamanlarda olmuş kariyerinin başında. Henüz 19 yaşındayken İstanbul'u terk edip İzmir'e dönmeyi, mesleğini bırakmayı bile düşünmüş.
Ağlamak, her gün depresyon. Annem dedi ki ne yapıyorsun sen, hani çok önemli mi? Hevesini aldın ve gel. Bir ara öyle bir kafaya girdim. Sonra şu anki menajerim <laughs> sağ olsun. Onlar çekti oradan diyeyim.
Çocuk yaşta pek çoğumuz bir ünlünün hayranıydık. Sıla Türkoğlu'nun hayranı olduğu isim de Okan Yalabık.
Okan Yalabık.
Serseri diye bir dizisi vardı ve ben çok küçüktüm. Yani diziyi bile hatırlamıyorum. Sadece Ömer karakterini hatırlıyorum. Okan Yalabık'ı hatırlıyorum. Bir Okan Yalabık hayranlığım vardı. Hatta böyle işte dediğim gibi onun karakterinin adı Ömer'di orada. Bebek almıştım bir tane erkek. Onun ismini Ömer falan <laughs> koymuştum.
Ben seni sevmiştim. Hem de çok sevmiştim. Çok sevmiştim be deli kız.
20 yaşındayken ikinci dizisi Yemin'de rol alan Sıla Türkoğlu tüm dikkatleri üzerine çekti.
Doktor hep benimle geliyordu. Sonra bir ay geçti, 3 ay geçti, 5 ay geçti. Sonra baktım ki yalnız başımayım. Bunları sana neden anlatıyorum biliyor musun? Çünkü tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum.
Bir yıl sonra ilk başrolü Emanet dizisinde rol aldı Sıla Türkoğlu.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Öyle vahşi, öyle zalim bir adam ki amcası. Alamadım yeğenimi. Yusuf. Ablamın emaneti bana.
Günlük olarak yayınlanan Emanet dizisinde 416 bölüm boyunca iyi bir tecrübe edindi ve kendisini zirveye ulaşan yola hazırladı.
Sizin eve göre biraz küçük değil mi?
Ama çok güzel.
Aç mısın teyzeciğim? Ne hazırlayayım sana?
2022 yılında Türk televizyon tarihinin en iyi dizilerinden biri olan Kızılcık Şerbeti'nin ilk tanıtımları yayınlandı. Henüz dizi başlamadan heyecanlıydı Sıla Türkoğlu.
Yani güzel bir hikayemiz var. İnanıyoruz, inançlıyız. Hepimiz çok azimle çalışıyoruz. Umarım seyircilerimiz de bize eşlik ederler, beğenirler.
Biz çok keyifle çalışıyoruz diyoruz.
Bahsettiği gibi güzel bir hikaye ve harika oyunculuklarla Kızılcık Şerbeti ekrana damga vurdu. Sıla Türkoğlu Doğa karakteriyle büyük dikkat çekti.
Ama annemle kocamın amcası evleniyor. O yüzden parti havasında olamıyorum. Şaşkınlığım hala devam ediyor.
Karşı mısın yani bu duruma?
Değilim anne. Neden karşı olayım? Senin mutlu olmanı en çok ben istiyorum.
Kızılcık Şerbeti'ndeki Doğa ve Fatih aşkını konuştu Türkiye. İlk sezonun sonunda Doğa ihaneti yaşadı.
Hayırlı gelecekti.
Sıla Türkoğlu ilk sezonda dizinin başarısını ekibin birbiriyle yakaladığı uyuma bağlıyordu.
Hem senaryomuz çok güzel, çok şükür ki bizim kastımız da birbiriyle çok iyi anlaşan insanlar, yani insanlarız hepimiz, iyi anlaşıyoruz. Bu da ekrana yansıyor uyumumuz.
Sıla Türkoğlu doğaya çok benzediği için rolünü içselleştirdi.
Biri ve ne olursa olsun sesini çıkartan bir karakter olduğu için Sıla da böyle. Ben de elimden geldiğince haksızlığın karşısında durmaya çalışırım.
Fatih'in ihaneti sonrası tüm Türkiye doğayla empati kurdu. Ben olsam ne yaparım diye. Sıla Türkoğlu da ihanetin affedilmemesi gerektiğini vurguladı hep.
Yani ben Doğa'nın yerinde olsaydım bir kere asla affetmemesi gereken bir şey var ortada. Çünkü aldatmanın bir bahanesi olmamalı bence. O yüzden bebeği için savaşan ama kendi ayakları üzerinde duran, hiçbir erkeğe de boyun eğmeyen bir kadın olarak görmek isterim Doğa'yı.
Kızılcık Şerbeti'ndeki rolüyle üne kavuştuktan sonra merak edilen bir isim oldu Sıla Türkoğlu. Güzelliğiyle hep gündem oldu ama o kendini güzel görmediğini söylüyordu.
Ya bilmem. Hiçbir zaman kendimi öyle güzel görmedim. Diyemiyorum onu.
Diyemiyor musun?
Bilmiyorum, diyemiyorum.
Dünyanın en güzel 100 kızı listesinde gösterilmesi sonrası da Show TV'ye verdiği özel röportajda benzer bir tepki vermişti.
Güzellikle ilgili böyle övgü ve iltifat almak tabii ki güzel, hoş bir şey ama benim için de çok hani bir yerde, hani wow bir yerde değil.
Ünlü olunca eski fotoğrafları gündeme geldi. Estetik yaptırdığı ve güzelliğini estetiğe borçlu olduğu iddia edildi. Ama o hep estetiği olmadığını söyledi.
Estetiğim yok.
Yine de ısrarla devam etti estetik iddiaları. Sıla Türkoğlu bir kez daha ve daha yüksek sesle estetiksiz olduğunu açıklıyordu.
Estetiğim yok arkadaşlar.
Küçükken Okan Yalabık hayranı olan Sıla Türkoğlu, büyüdüğünde mesleki olarak muhteşem bir oyuncuyu, Demet Evgar'ı örnek almaya başladı.
Ya benim Demet Evgar.
Hı.
Ben çok severim kendisini.
Evet.
İşte sana yakışan da bu.
Yeter! Yeter!
Ne oluyor?
Yeter ya, yeter. Yeter vallahi yeter, ne bağırma.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Ben bu kapıdan içeri girdiğimde oğlunuz gibi ben de 20 yaşındaydım. Ürkektim, korkaktım. Tepeme bindiniz hepiniz.
Kızılcık Şerbeti'yle gelen şöhretinin ardından önemli gecelerin de dikkat çeken yüzlerinden biri oldu. Şıklığıyla ve güzelliğiyle hep dikkat çekti.
Hem iş yoğunluğundan zaman kaldıkça hazırlanmaya çalıştım.
Kızılcık Şerbeti'nin olaylar yaratan ikinci sezonunda da oyunculuğuyla büyük dikkat çekti.
Bittim ben, bittim. Bittim ben, anlasana.
Bitemezsin. Duydun mu beni? Bitemezsin.
Dizi ekibi Cannes'da boy gösterirken dünya basınının en çok ilgisini gören isimlerden biri de oydu.
Ödüller de gelmeye başladı. Önemli bir ödül töreninden Yıldızı Parlayan Oyuncu ödülünü aldı.
Sıla Türkoğlu. Onu Sıla Türkoğlu.
Emek veren, emeğimizi gören herkese çok teşekkürler.
Yoğun bir dönem geçiren Sıla Türkoğlu o dönem odaklanma problemleri yaşadığını itiraf ediyordu.
Bu aralar birazcık odaklanma problemi mi yaşıyorum artık bilmiyorum ama çok uzun süreli şeyler izleyemiyorum.
Ama son yılların şöhreti en çok yükselen isimlerinden biri oldu. Hem 2023'ü zirvede geçirdi hem de 2024'te bu yükselişini sürdürdü.
Yani 2023 benim için <laughs> yani tabii ki iş anlamında güzel.
Diyebiliriz.
Güzel ya, genel olarak güzel.
Sıla Türkoğlu'nun bilinmeyenleri. Kariyerine başarı odaklı bakıyor Sıla Türkoğlu. Onun için başarı her şey demek.
Başarı, başarı, başarı.
Hayatının vazgeçilmez unsurlarından biri köpeği Buffy.
Dost ama hiçbir zaman değişemeyeceğim bir dost.
Kızılcık Şerbeti'ndeki Doğa karakteriyle kariyerinin zirvesini yaşasa da psikolojik hastalıkları olan bir rol istiyor.
Psikolojik rahatsızlığı olan bir rol çok istiyorum. Değişik gözlemlemek için yani o hastalıkları vesaire.
Dijital platformda konuk oyuncu olduğu bir dizide Kubilay Aka'yla bu sahnede oynadı Sıla Türkoğlu.
Ne?
Erkek değil misin?
Hayda.
Oğlum erkek misin değil misin?
Ya ne alakası var konumuzla şu anda?
Ve Sıla Türkoğlu'nun kısa süre önce rol aldığı sürpriz klip, popçu Emircan İğrek'in Bir Karanfil klibinde rol aldı Sıla Türkoğlu.
Şu başımı koydurmadım.
Güzel, yetenekli, samimi, zeki ve güler yüzlü. Kızılcık Şerbeti'yle yükselen kariyerinde önü çok açık. Sıla Türkoğlu'na geleceğin en önemli oyuncularından biri olma yolundaki kariyerinde başarılar diliyoruz.